Efendim kısa bir aranın ardından tekrar sizlerleyiz. Aile çatısında bugün ailede infak bilincini nasıl geliştirebileceğimizi konuşuyoruz. Kıymetli bir konuğumuz stüdyoda doçent doktor Emine Keskiner, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden. İlk yarıda infak etmenin manasını e, güzel bir şekilde izah etmeye çalıştık. Temeli oturttuk aslında hocam ve sonra hayattan örneklerle devam ettik. Çok da güzel oldu. Kendi adıma çok istifade ettim. Bu yarının da çok güzel geçeceğini umuyorum. Şimdi Biraz da infak ederkenki tavrımız ve halimiz üzerinden değerlendirelim. Bizim atalarımız tarih boyunca hiçbir zaman ihtiyaç sahiplerini yalnız bırakmamışlar hocam. Hatta vereceğim bir yardımda bulunacağımız zaman kişisel menfaat gütmemenin en güzel örneklerinden biri de sadaka taşları. Geceleri bırakılır, taşın en tepesinde bir delik vardır ve ne veren görülür ne alan görülür. Çok kıymetli bir gelenek olduğunu düşünüyorum. E, bu geleneği devam ettirebiliyor muyuz sizce? E, bir deyim var, sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi. Bu hususta dikkat ediyor muyuz? Ne dersiniz? Tavrımız, halimiz, adabımız nasıl olmalı infak ederken?
Şimdi tabii sadaka taşları uygulamasını sürdürmemiz biraz zor. Şimdi bir yani antiparantez olarak söyleyeyim, bazıları artık hani günümüz devlet anlayışında hani sadaka, bazıları hani bunu insan şahsiyetine e, hakaret vesaire gibi düşünenler de var. Hani o dediğiniz şekilde bile ben öyle düşünmüyorum.
Hocam ben aslında oradaki ahlaktan bahsediyorum.
İnsanlar ha, evet ha, yani ben ben de öyle düşünmüyorum.
Oradaki ahlakı devam ettirebiliyor muyuz?
Yani sadaka denildiğinde akla gelen dilencilik, yani bu bir şekilde ihtiyaç sahibine evet devlet verebilir. Devletin atladığı kişiler olabilir. Yani gerçekten e, ihtiyaç sahiplerini gözetemediği durumlar olabilir. E, burada evet bunun bir adabı olmalı. Ama e, son yıllarda bir iki duyduğum böyle haber var. Veresiye defterlerini ödeyen kişiler. Mesela bakkallara geliyor. Az kaldı ama e, bakkallar aslında yaşaması gerektiğini görüyoruz.
Çok güzel.
Geçen bir haber vardı. Eczacılarda veresiye defterleri, onlar da e, hayır sahipleri tarafından ödenebilir.
Aa, çok kıymetli.
Yani gidip e, Osmanlı'da da bu zimem defterleri diye geçiyor. Yani o zimem defterine geliyor. E, kesinlikle e, yani orada rastgele bir kişinin e, oradaki borcunu ödeyip gidiyor ve aynı dediğiniz gibi ne borcu ödeyen, o borcu ödeyen kişi kimin borcunu ödediğini biliyor, ne de o kişi e, şeyi biliyor, borcu ödeyen kişi, yani ödenen kişi de ödeyen kişi biliyor. Bazen televizyonlarda hani yardım kampanyalarında görüyoruz. Mesela ismini vermek istemiyor e, bu noktada. Ben mesela saygı duyuyorum. Hani büyük meblağlarda e, yardımda bulunup e, bu tarz. Yani e, gücünüz varsa hazır Ramazan, e, veresiye defteri olan hala yaşayan bakkallar var. İstanbul'da da var e, biliyoruz. Marketler onu öldürdü ama e, Oralara gidip oradaki defterleri veya eczanelere gidip hani bir şekilde e, ödeyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burada bir de e, asıl en büyük, yani Allah'ın dikkat çektiği zaaflarımızdan birisi de bizim bunu başa kalkmamız. Yani yaptığımız iyiliği. E tabii başa kalkma genelde yakın çevremizde birine yaptıysak oluyor. Şimdi uzakta birine bir bağışta bulunduysak vesaire veya az önce dediğim usulde bir e, infakta bulunduysak orada e, başa kalkma gibi bir şey yok. Ama bir kibir belki hani e, gelebilir mi? O ayrı bir şey. E, başa kalkma.
Yani infakımızın Allah için olup olmadığının sınamasını yaşıyoruz.
Hı.
Yani o sınavı veriyoruz hocam.
Evet. Ha, bunu da yaşamamız gerekiyor. E, Allah da diyor ki e, Allah için e, vereceksiniz. Yani sen zaten infak, hani başta söyledik ya, Allah'ın rızasını gözeterek. Dolayısıyla yapılan iyilik. Ben Allah'ın rızasını gözetiyorsam sorun yok. Yani her türlü kazanıyorum. Yani insanlar e, bizim saf olduğumuzu vesaire söyleyebilirler. Yani bu buna alda, e, aldanmamak lazım. Çünkü şu da var. E, kıskançlık dediğimiz şey, bazı insanlar kendileri vermediği için vereni de engellemeye de çalışabilir. Bak bunu da görmek lazım. Yani e, kendi veremiyordur. Sizin vermeniz rahatsız ediyordur. Dolayısıyla sizi vermekten alıkoysun ki kendi nefsini aklasın. Hani çünkü durumlar birbirine yakın, biliyor. Ya Sümeyye Hanım veriyor.
Kendi vicdanını susturmak için.
Beni ha, ha, onu ha, Sümeyye Hanım'ı engellersem bir şekilde Sümeyye Hanım da vermezse e, ne ala diyor ki Allah korusun. Yani asıl olan Sümeyye Hanım'ın beni etkilemesi. Burada Cenab-ı Hak e, Bakara iki yüz altmış dörtte diyor ki e, ey iman edenler, ki hitap bize, Allah ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş yapmak için harcayarak sonra da başa kakarak boşa çıkaranlar gibi olmayın.
Evet.
Şimdi başa kalktığımız anda boşa çıkıyor ve hatta Allah korusun Peygamberimiz diyor ki e, yaptığı iyiliği başa kakan cennete giremez.
Boşa çıkıyor.
Yani bozguncularla birlikte zikrediyor bunu. Bozguncular, cimriler ve e, yaptığı iyiliği başa kakanlar. Ha, dolayısıyla dilimizi tutacağız.
Eyvah.
Olabilir, nefsimiz şey yapabilir ve bu noktada e, bir şeyi de e, paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz en e, İslam tarihindeki en acı, acı olaylardan birisi Hazreti Ayşe validemizin iftiraya uğraması. E, çok ciddi bir iftiraya uğradı ve ayetle aklandı. Yani ayet gelerek aklandı. E, Hazreti Ayşe validemizin babası Hazreti Ebubekir, yardımsever, e, zengin bir Müslüman, e, Peygamberimizin can dostu. E, ama anlıyoruz ki Nur Suresi yirmi ikinci ayette e, Hazreti e, Ebubekir e, kızı Hazreti Ayşe'ye iftira edenler arasında halasının oğlu da var.
Ve bu diyor ki tabii çok zoruna gidiyor bir babanın, elbette ki zoruna gider ve yemin ediyor, diyor ki ben bu nanköre yardım ettiği de birisi, yani kuzeni yardım ettiği birisi, ben bu nanköre bundan sonra diyor yardımda bulunmayacağım. Ve ayette diyor ki o yardımsever zengin Müslümanlara söyle, işte akrabaya, yoksula vermeyeceğim diye yemin etmesinler. Bağışlamak istemezler mi? Yani Allah'ın bağışlamasını istemezler mi?
Hmm.
Tam da bu bahsettiğimiz Allah'ın rızasını gözetmekle ilgili. Tabii Hazreti Ebu Bekir hemen e, diyor ki ben elbette Allah'ın bağışlamasını isterim. Bakın hani şimdi çok insani bir şey aslında. Nankör birisi e, ve çok ağır bir iftira yaşanan şey. Ama Cenab-ı Hak böyle bir durumun bile bizim iyiliğimize mani olmasına izin vermememizi istiyor. Yani hiçbir şey aslında iyiliğe mani olmamalı. Hani az önce bahsettiğiniz örnekle de biraz uygun bir şey, nispeten uygun. Hani başa gelen bir felaketle ilgili de.
Evet.
Yani ne olursa olsun e, iyilik için yarışmak durumundayız. Hani evet.
Özellikle akraba ilişkilerinde çok gözlemliyoruz değil mi hocam? Yani ufak bir nankörlük bile görsek, ben onun için şunu yaptım, evlenirken şöyle yardım ettim, işte şöyle dara düştü, elinden tuttum, bu muydu karşılığı vesaire vesaire.
Evet. Evet. Evet.
Bunu söylediğimiz anda yaptığımız iyiliği boşa çıkarmış oluyoruz.
Evet. Yani ne oluyor?
Allah korusun.
İlişkimiz bozuluyor.
Hı hı.
Aramıza soğukluk giriyor. Hatta bazıları öyle bir noktaya geliyor ki görüşmez oluyorlar. Şimdi Cenab-ı Hak boşuna sıla-i rahim, akrabalık bağları diye uyarmıyor.
Evet, maalesef.
Yani bu vesileyle ben aynı zamanda ilahiyatçı olduğum için yani önümüz bayram.
Evet.
Yani böyle kopardığımız bağlar varsa, yani eğer biz başa kalktıysak biz helallik dileyelim. Ee, veya o helallik dilemese bile başa kakılan kişi bizsek yine de bağları koparmayalım. Yani o, o da önemli. Yani akrabayla o iletişimi, bağı, ya bunlar nefse ağır gelen şeyler.
Evet.
Nefse ağır gelen şeyler ama e, adım atan kazanır. Yani e, öyle düşüneceğiz. Bu evet.
Nerede kazandığını da Allah katında kazanacağının bilincinde olmak lazım.
Ya aslında dünyada da kazanıyor biliyor musunuz? İçimizde taşıdığımız e, kırgınlıklar, küslükler, e, öfkeler e, bizimle beraber yük aslında. Yani o yükü atmış oluyoruz. Hani bu, bu da gerçekten e, yani e, bu yükü yüklenmemek lazım. E, kimse alçalmaz adım attığı için. Yani e, o e, şey değil ki e, Allah ne diyor? Bir adım atana ben hani koşarak e, gelirim. E, bir şekilde o düşünemiyor olabilir. Ben düşündüm ve ben rahatsızlığımın farkındayım. E, yani burada büyüğüm de dememek lazım. Yani büyüklük biraz da aslında böyle hatalar yapıldığında e, kuşatıcı olmak, örtücü olmakta da ortaya çıkıyor. Yani biraz ben e, toplumumuzdaki kültürde hani böyle hep e, küçüğe yüklenen şeyler var ama hani küçüğe örnek olmak dedik ya, bu da bir örnekliktir.
Yani e, mahcup etmek amaçlı yapmayacağız tabii. Ben adım atayım ama aramızdaki o şey gitsin. Allah ne diyor? Sen diyor kötülüğü iyilikle sav. O zaman bakarsın aranda o e, düşmanlık, buğz olan kişiyle dost oluvermişsin.
Dost oluvermişsin.
Ha, bu kadar da basit aslında.
Çok çok güzel bir ayet.
E, bu kadar da basit bir şey ama nedense nefsimize çok ağır geliyor. Yani kendi adıma da söyleyeyim. Bunu kırmak, bunu kırmak çok zor ama çabalamalıyız.
Söylemesi kolay, yapması zor.
Çabayı en hak eden şeylerden birisi bu aslında şu ölümlü dünyada.